Yerin 41 metre altı kazılacak, fabrika atıkları arıtıldıktan sonra bu tünelden akıtılacak. Ergene Nehri'nin temizlenmesi için yeni bir adım atıldı.
2018'den itibaren Ergene tertemiz akmaya başlayacak. Ergene'nin sulama suyu kalitesine bu tesislerle beraber indireceğiz.
Suyu kapkara akıyor, içinde her türlü kimyasal bulunuyor. Burası Ergene Nehri, yanında kokudan bile durmak zor. Temizleme çalışmaları 2011'de başladı, 6 yıldır devam ediyor.
Tekirdağ'daki çalışma Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'nun katıldığı törenle başladı. Kazıyı ilk Türk yapımı tünel açma makinesi Anadolu yapacak. Projeyle fabrika atıkları Ergene Nehri'ne dökülmeyecek. Arıtıldıktan sonra tünellerle Marmara Denizi'ne boşaltılacak.
Yani hiçbir problem yok.
Denize kirlilik açısından problemi olabilir mi?
Yüzeyden değil, 47,5 metre derinden veriyoruz. Sahillere falan ulaşması, yüzeye çıkması mümkün değil.
Ergene Nehri'nin durumunu size bir de örnekle gösterelim. Şimdi plastik bir şişeyi Ergene Nehri'ne daldırıyorum ve işte bakın suyun rengi bu, kapkara.
Temizlik çalışmaları için 4 milyar lira harcanacak.